Merhaba, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Sizlerle beraber. Şüpheli. Evet, oyun açılımı. Heh. Bedrock sürümü. Ver bana parti kıyafetini. Ha, bakın. Sizde bu araba yok. Neyse. Buna girelim bakalım. İki tane map indirdim. Bakalım hangisi çalışacak. Kutur kutur baby. Hayatta kalma modunda dört farklı zorluk seviyesi vardır. Sakin, kolay, normal, zor. Yaratıcı modda oynayıp son... Bizler bitmez. Bu burada çok sayıda farklı hayvan, bitki, hatta fıçı kıçı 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 bulabilirsiniz. Bu niye bu kadar karanlık? Neyse, basalım bu düğmeye. Her düğmede. Ünlem. Jumpscare'li bir oyundur. Kulaklık takmanız. Oha! Korktum. Air Splash Ready Build Q E. Bayılıyorum ya Red'e. Bir dakika. Ben yaratıcıdayım. Onu bir değiştireyim. Oha, izleyicideymiş. Neyse, hadi devam. O neydi ki? E? E kayıt çalışmadı. Çalışsana. Çalışmadı bu. E hadi. Koşalım rush'la. Yok ya, çalışma. Diğer map'imize geçelim. Bu bozuk çıktı. Umarım diğeri çalışır. Çünkü bu deneysel yazıyor. Ne olursa olsun.
Like at, abone ol. Mutlu ve boğulacak değilsiniz ya. Oo. Oo. Dışarısı siyah beton gibi bir blokla kaplanmış. Buradaki kapı da yok. Oha. Bu ne? Oo, çok güzel yapmışlar. Bir kişi, iki kişi, üç kişi, üç kişi. Tamam, maksimum üç kişi. Aa, yün. Ehe, dönüyor. Aha, bir dakika. <laughs> Hadi gel. Ne oluyor? Ne oluyor? Transfer playbacks to map back my make can be for item frames thing you read the... Ne diyor ana? Hadi. Ya buraya mı basacaktın? The Hotel. Uuu, bayağı güzel olmuş. Asansör, koltuk yapmışlar. Hoş, güzel. Aa, para. Para oldu hakkında şüpheliyim. Giremiyorum. Ha, eğilerek mi gideceğim? Uuu, güzel. Ee, ben niye buraya girdim ki? Kapıyı açılmıyor mu? Hadi açalım kapıyı, gidelim. Açılmıyor. Burada mı bir şey var? Oha. <laughs> Komiksin oyun. Bu ne ya? Çalışmadı bu. Oyun beni mi trollüyorsun? Heh. Gidelim. İki. Tablolar. Işık diye meşale koymuşlar. Dört. Aa, bir dakika dur bir dakika. İnsan karakter. Gerçi onlar indirilmiş değil ya. Bununla devam edelim. Golem. Eee raşmaş yok mu? Ana, oyunda raşmaş yok. Nasıl bir oyun lan bu? Çok sade. Acaba oyunda kasa, kuruşu fix gibi şeyler var mıydı? Aa, sandık.
Bol bol para. Bol bol para. Koşalım da gidelim hemen hızlıca. Uhu. Aha. Güzel. İnelim. Şimdi benim burada bir yerde bir şalter olduğunu düşünüyorum. Ha, kaçtı mı? Gidelim. Ama benim oraya girmek gibi bir imkanım yok ki. Heh. P can, Screech yok mu ya? Rush, Screech falan, Seek ne bileyim, Ambush. Yok mu o tür şeyler? Neyse, olmalarına çok da gerek. Bir dakika, Doors'ta zıplama yok. Ya Doors'ta zıplama gerektiren bir şey de yoktu. Floor ikide vardı. Floor ikide zıplama vardı. Yani bu oyunda zıplamamız gerekecek. Yok. Boş bir. El Goblin Overseer'ı açmışlar. Aa, kapı açık lan. Ben açmadım ki kapıyı, nasıl açıldı? Neyse gidelim. Ne oluyor lan? Dolaba girelim. Ses açayım biraz. O nasıl bir şeydi ya? Neyse şimdi açıldı en azından. Oha, yürüme sesim var. Fake kapı olsun veya olmasın hiç umurumda değil açıkçası. Benim sadece yaptığım şey koşmak. Ha, kapı kilitlidir. Nerede peki şalter? Şalter? Nerede? Hani? Ben göremiyorum. Devam ki. Açıl. Ne oldu? Niye koşuyor bu karakter? Oyunda bu nedir? Neyse. Oyunda zıplama var. Bu üzdü ama. Neydi? Bu arada bayağıdır rush gelmiyor. Ice Mice de yok oyunda. Eksik ya bu oyun. Valla dümdüz koşuyorum. Random açtım kapıları ama. Aa, bir şey geliyor. Giremedim.
Rush'ı gördüm. Ama ben kapıyı saymadım. Ne yapacak? Sallayacak. Aa! Sallayacak yani, sallamaktan çok bir şey olacağını düşünmüyorduk. Yani niye koşacağım ki? <laughs> Bariyer koymuş. <laughs> Aferin oyun. Aferin, bunu akıl etmişsin, aferin. Bayağıdır canavar gelmiyor. Güzel. Bayağıdır şüpheli. otuz. Koş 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 koş. Oyunda koşmak da mı lazım? Niye koşma da açık, zıplama da açık? Burada değilmiş. Tamam, kapıyı kapattım. Koşayım. Aha de burada. Koş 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 koş. Paluk. Hamsi paluğu yerim. Canavar yok. Neyse olmaz. Yani canavar lazım da değil. Çok da istemiyorum. Neden? Çok geç gidiyor. Koşalım. Uuu. Paralar ne işe yarıyor? Oyuna cep mi koydular? Aha burada. Oha. <laughs> Çok komiksin oyun, çok. Hiç geri gidip uğraşamam. Metal kapı.
Aa, Seek geldi. Bakalım Seek'i nasıl tasarlamışlar. Ne oluyor? Annem, bu mu lan Seek? Oğlum bundan ben kaçmam ki. Yazıktır günahtır adama boy pus ekleyin lan. Nasıl öldüm ya? Yanarak öldüm. Ya bitmiyor ki ya. Kötüymüş bu da, beğenmedim bunu da. Bunu deneyelim bir daha, belki çalışır. Çık yaptım, deneyelim. Oha, ne diyorsun? Ne? Şaka yapıyorsun. Noob'um lan. Oo, kafa salla. Oo. Oo, şaka gibi. Noob da çok yakışıklıymış. O noob'um. Oha. Çok iyi yapmışlar lan. Yukarı bakıyorum. Aşağıya bakıyorum. Yukarı bakıyorum. Aşağıya bakıyorum. Doors oynayan bir noob'um ben, noob. <laughs> Salla kafayı. <laughs> Nasıl başlayacağım? Başlanmıyor mu oyunu? Ana tipim yamuldu. Hı, doldurunca tipimiz yamuldu. Aa, çalıştı.
Bunun sesleri çok garip. Minecraft Doors. Ne oldu? Kayboldum. Körlük geldi. Yükleniyor. Kullan ne? Neyi kullanacağız? Yüzde dört mü? Bu çok. Bu yüklenince ben başlatırım.